But where bro? He's top up. Top up. Lan Melih, son el açmadı mı bu ultiyi?
Ali.
Both in front of A.
Hileli cross, hileli cross diyorum, hile.
Oğlum adamın soluna sıktın.
Res, bro, don't let the res.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Oh, oh, oh.
Bu sonuncusu.
Ne oluyor?
It's full rush B.
Raise that, I think. I'm coming, I'm coming.
Losable.
Oğlum sus biraz.
Yeah.
Spike B'de düştü.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Etti dört. Neredesin?
Bir düşman kaldı.
Bomba! Çanta yolda.
Spike yerleştirildi.
Helal be.
Rengarenk.
Lan lan.
Bomba! Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal last lamba, last lamba. Gidi ya en son.
Şahin uçtu.
Bomban var.
Bomba! Yük kalmadı.
Helal be.
Give me defuse, give me defuse.
Çalışacak Narsius skoru buldu. Tek bir oyuncu. Heaven altında tahmin ediyorlar, şu an üzerinde gitmeye çalışacaklar. Çok iyi bir headshot var burada Ceyda. 1'e 2 duruma getirdi. Sarsma gelecek. Sarsma geldikten sonra 3. skorda hataya bak! <laughs> Hataya bak, hataya!
Did you break the camera?
I break. I'm in long, guys. I got long control.
Nice.
Nice.
Spike A'da düştü.
Refleks verdi burada Rayka. Anva köşeye sıkışmış durumda. Anva pizzaya sıkışmış durumda. Rayka çıkacak. Rayka'dan çok güzel bir headshot. Şimdi retake'i hızlandırmak istiyorlar. Late U gelecek. Late U'dan denemeler var. 3 oyuncunun da canı çok az Late U. Burada line'dan ilerleyecek. Late U bulan bir Narsius var. Hızlanması gerekiyor burada. Fireflux tarafında ilk skoru buldu. İkinci skoru buldu. Ace'e gidebilir burada Rayka. 1'e 1 durumda. Ace'i bulabilir mi? Rayka!
Buldu.
Ace'i buldu. Peki round gelecek mi? Round da gelecek gibi duruyor.
Gelecek gelecek. Gelecek. Bir sıkıntı yok. Bayağı.
Bro.
Sorry about the flash.
Yürü.
Line up.
One enemy remaining.
He has line up. I'm going cave. Maybe shop guys. Yeah.
Ben gideyim bence.
Aa, ben geç kaldım ama.
Mersin. Bitlis.
Olmadı mı?
Helal. 33. 10 saniye yok.
Bekle, bekle, smoke'layayım önünü.
Spike A'da
Bana nade geldi. Heaven 2 var.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. Last can.
Cem'deydi.
Can mi?
Emin miyiz Cem'de olduğuna? Çıkmış gibi geliyor lan.
Evet, burada hala 30 vurdum. Can'da.
Çok bu gösterme gösterme, bana göstermiyor.
Helal oğlum.
Helal.
Ben de ondan sana 240 al yazdım. Ne var onda 240?
Onda o 300. Oğlum o nasıl arı?
Pillar. Defuse bro, defuse, defuse.
Go defuse abi, defuse'a bakıyorum.
Şunu takip etmek lazım lan arada.
Defuse'da abi.
Ama kapı kapalı oradan göremezsin işte.
Nice.
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Bro behind push.
Söndü.
Short var. Short ölü.
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Bu sonuncusuydu.
Ya helal be.
TP, bro, TP. There's just no way. I'll plant for showers. Go short, okay?
One enemy remaining.
Flashing right side. He's flashed now, guys. Close left, flashed again. Nice, well played.
Fate on B, Fate on B.
Beraber hemen bir tane flash peek gelecek.
Çok iyi
Arka tarafa dikkat edilmesi lazım. Ryker ve Etyu ikilisi. Narsis'le Kleopatra alınca atak çalışıyor gibi gözüküyor. Mid kontrolü geldi. Round acaba geldi mi? 2'ye 5 bir pozisyon. Artık Sangal için işler imkansıza yakın.
Geldi. Geldi. Round da geldi. Sangal 12. roundunu kaybedecek. Bu roundla birlikte şimdi Dosilis ilk skoru buldu ama Leitu'dan 3. skor geldi. Leitu 4'ü de buldu. Leitu'dan da ikinci yarıda
Tım.
Jett could be kitchen.
40. On here.
Hadi bakayım.
You got my gun? Phoenix!
No, bir düşman kaldı.
Last 1 HP.
Nice.
Kaç HP?
1 HP kanka ama heal alır tabii ki. A ko... Oh.
Oh, guys, don't, no, no, no. Oh, mate.
I wanted to shoot.
Gelsin.
Bana bire sızmaya çalışıyor.
Yer miyim lan ben onu?
Bomba!
One shower.
Spike is.
Shower 1 HP. 20 vurup duruyorum. Nice shower 1 HP.
Bir düşman kaldı.
Nice. Go ikinci ace. Nice.
Might go Italy, might run Italy.
Holy fucking smokes, I got my money up. Na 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 na.
Bomba!
Platformda lan biri.
Yerleştirildi.
Platform jet.
Atladı galiba.
Side üstü.
Top side. Kanka.
55.
Kaç? Ama side'de biri kanka. C4 atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ayakta kalan son
55. Nice oğlum. Bravo.
Close.
Silindi.
They're in the close shower somewhere.
I'm gonna smoke, wait, I'm gonna smoke.
Kanka ben CT oynuyorum.
Nice.
Yep.
Takamadım lan. Niye takıldım?
Lan.
Bir şeye takıldım sanki.
Bomba!
Bir düşman kaldı.
Orada mı o kanka?
Bilmiyorum kanka. Bilmiyorum ben büyük ihtimal boşa attım.
Sonra
Tertemiz.
Nice.
Helal.
Good job.
Şey atıp çıkıyorsun ya. Tipe bak.
Bekle abi.
Nice. Maybe close to.
Aldım double'ı. Rahat oyna. Tam double'da abi.
Yeah, double, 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 double.
Gelem. Cross'um.
Nice.
Nice.
Ağzıma yedim iki tanem de.
Solda iki var.
Spike A'da düştü.
Yavaşlatabiliriz oyunu.
Kırmak solunda iki var.
Yavaşlat, yavaşlat, yavaşlat.
Yavaşım şu an. Ben cross
Double door 1.
Viper double door.
Hayır, cross değişe kadar yavaşladım.
Arka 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 arka
Arka geldi.
Spike A'da düştü.
Evet, 2 ve 2.
Side. Half HP Sky.
Bir düşman kaldı.
Yani o Trent and low.
Sky low ya da half. 7 bu arada o. Helal.
Abi.
Kabusa gömülün.
Nice. One double. Double dead one side.
Ölüyorum. Ölmek istemiyorum.
Mete Gazoz.
Bir düşman kaldı.
Dikkat etmeleri lazım. Onlar long'a konsantre olmuşken short tarafı canları bayağı bir yakabilir.
Şimdi short tarafında iyi bir hasar var burada Miori'ye. Üzerine çıkmaya çalışıyorlar. Leitu 3 tane skor. Leitu'dan geliyor. O da Ace'e gidebilir. 4'ü de arıyor. Sadece 22 canı kaldı. Leitu burada Ace'e gitmek istiyor. İkinci round, ikinci Ace. Neler oluyor bu maçta?